Büyük mücadelelerle geçti. Biz seksen beş kişiyle yönetim olarak yola çıktık. seksen beş kişiyle çıktık ama şunu gururla belirtiyorum ki daha üçüncü yılımızı doldurmadan on kat büyüyerek şu anda sekiz yüz altmışlara dayanıp Burdur'un il genelinde ikinci ama il genelinde birinci en etkili sendikası konumuna geldik. Burada, burada arkadaşlar çok büyük bir emek var, çok büyük bir mücadele var. Geçmiş yönetimlerden şu ana kadar çok büyük ama çok büyük gece gündüz demeden mücadele var.
sekiz yüz elli dokuz yüzlere ulaştıysa burada gerçekten çok özverili, çok disiplinli, çok fedakarca bir çalışmanın şeklini gördük. Bir ilde nasıl güzel büyüme sağlanabildiğini gösterdiği için Burdur ilinde kurulduğu günden bugüne kadar emeğe geçen bütün arkadaşlarıma şahsım ve genel merkez yöneticisi arkadaşlarım adına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Uzunca bir süredir, yani bir yıl öncesine kadar, bir yıldır gelmiyorum Burdur'a ama kurulduğu günden beri birçoğunuz da biliyor ki Burdur'da ne zaman bir etkinlik olsa, ne olsa.